Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, detayları paylaştık Galatasaray takımı ile ilgili değerli izleyenler. Abdürrahim Albayrak'ın açıklamaları vardı. Önemli açıklamalar. Özellikle Galatasaray taraftarının bence beklediği açıklamalar. Salı günü takımla birlikteydim ve Mustafa Muhammed'le konuştum. Babasını aradı, ailesiyle konuştu. Türkler onu çok seviyor. Takıma katkısında fazlasıyla memnunum. Mustafa Muhammed Türkçe öğrenmeye başladı. Kısa sürede uyum sağladı. Metin Oktay gibi oynuyor. Bize onu hatırlatıyor. Elbette bonservisini satın almak için opsiyonunu bu yıl içinde kullanacağız dedi Albayrak.
Çok önemli açıklama.
Kesinlikle çok önemli. Çünkü bir oyuncu çok iyi bir oyuncu olabilir. Bunu sahada yansıtabilir elbette ama ben Mustafa Muhammed'in ciddi bir aidiyet duygusunu da görüyorum Galatasaray'da.
Ben hedef koymuş bir futbolcu olmasından dolayı umutlanıyorum bir spor sever olarak.
Avrupa hedefi.
Evet, çok belli yani, istekli ve ben özel bir adamım diyor.
Hı hı.
Bunu bence saha içinde bunu gösteriyor. Şu da olabilir çünkü bazı sporcular vardır, çıkar oraya, orada tamam kendi yeteneğinle oynar. Hayır, çok çalıştığı bilgisini de zaten alıyoruz ve seviyeyi sürekli yükseltmek istiyor. Bununla ilgili plan, akıl takımı, beyin takımının iyi olduğu, iyi çalıştığı, hedeflerinin olduğu, takımda mutlu olduğu, bunların bilgisi geliyor. Bir insan kendine hedef koyarsa ve onun üzerine çalışırsa, onun altında dolduracak bir de yeteneği varsa o zaman en üst noktaya çıkabilir. Mustafa Muhammed'de bu potansiyel var.
Evet.
Yani olacak demiyorum ama olabilme ihtimali yüksek. İmkansız diye bir şey yoktur. Olasılığı düşük, olasılığı yüksek olgular vardır. Bence olasılığı yüksek Mustafa Muhammed.
Yani çalışkanlıkla birleşine gelmeyecek bir başarı olacağını hiç zannetmiyorum.
Bir de fizikli, güçlü yani.
Dediğin gibi evet, hedefleri var.
Zor bulursun. Hı hı.
Bireysel olarak da çalışıyor. Duruşlarına kadar çalışıyor.
Evet.
Son derece önemli.
Tabii saatlerce mesela o vuruşun tekniğini çalıştıklarının bilgisi var. Yani vuruş tekniğini ayrı çalışıyor, gücü ayrı çalışıyor, özel antrenörle çalışıyor. Ya Mısır'da şu an şey konuşuluyor mesela. Muhammed Salah'tan sonra ülkenin en büyük yıldızı şeklinde.
Hı hı.
Trezeguet de var ha, unutmayın yani. Premier Lig'de oynuyor.
Evet, Trezeguet de var.
Şimdi bu bağlamda böyle bir bakışı da olan bir futbolcunun herhangi bir rahatlık göstermeden tamamen hedefe odaklanması bence çok başka yere götürebilir oyuncuyu.
Kesinlikle. Galatasaray'ın önümüzdeki 5 maçını da ekrana yansıtalım. Bir yandan hızlıca onu da değerlendirelim. Sonrasında Beşiktaş'a da geçeceğiz. Bu aşamada fikstürünü avantajlı gördüğüm takımlardan biri benim Galatasaray.
Bir numara bence.
Değil mi?
Yani kağıt üzerinde en oynanabilir ve en fazla puan kazanacak takım Galatasaray gibi görünüyor hatta.
Geçtiğimiz aslında takım riskli bir virajdan geçti Galatasaray.
Tabii. Hatta burada Ezgi Bir beraberlikle çıkarsa şaşırmam ben Galatasaray.
Sadece bir beraberlik, diğerleri galibiyet.
4 galibiyet, bir beraberlik.
Sivas mı beraber?
Sivas beraberlik olabilir. Yani tabii mesela Kayseri deplasmanı, o şeye de bakmak lazım.
Ateş attın ama.
Ama orada oraya geldiğimizde puan durumu nasıl olacak, düşme düşmeme mücadelesi. Bunu unutmamak. Yani dış faktörler etkiler ya bir o olayın değerini. Ama o maçın seviyesini de o etkileyecek ama şu an benim kağıt üzerinde bir beraberlikle çıkarsa şaşırmayacağım bir fikstür.
Avantajlı bir fikstüre sahip Galatasaray ve geçelim Beşiktaş'a değerli izleyenler. Beşiktaş
Spor Merkezi programındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Abdürrahim Albayrak Mustafa Muhammed için tarih verdi. Galatasaray 2. Başkanı Abdürrahim Albayrak, Mustafa Muhammed'in geleceğiyle ilgili olarak Mısır basını açıklamalarda bulundu. Abdürrahim Albayrak, 1,5 sezonluğuna 2 milyon dolara kiraladıkları Mustafa Muhammed'in 4 milyon dolarlık opsiyonunu kullanarak bonservisini alacaklarını açıkladı. Sarı Kırmızılı yönetici, "Salı günü takımla birlikteydim ve Mustafa Muhammed ile konuştum. Bana baba diye hitap ediyor. Bütün Türkler onu çok seviyor. Takıma katkısından fazlasıyla memnunum" dedi. Abdürrahim Albayrak, Mustafa Muhammed Türkçe öğrenmeye de başladı. Kısa sürede uyum sağladı ifadelerini kullandı. Ayrıca Albayrak, elbette bonservisini satın almak için opsiyonu kullanacağız. Bu yıl içinde bu opsiyon da kullanılacak diye konuştu. Öte yandan Albayrak da Metin Oktay gibi oynuyor, bize onu hatırlatıyor sözleriyle Mustafa Muhammed'i ne kadar çok sevdiğini ve övgü dolu sözler sarf ettiğini göstermiş oldu. Mustafa Muhammed de belki de son 5 yılın en iyi transferi olacak bir isim. Fatih Terim'den de Almoez Ali'ye onay geldi. Galatasaray yeni sezon transferleri için çalışmalarını sürdürüyor. Kulüp son olarak Scout ekibinin önerdiği teknik heyetten onay alan Almoez Ali için harekete geçti. Sözleşmesi bu yaz bitecek olan 27 yaşındaki Katarlı golcü bonservissiz, bedelsiz transfer edilebilecek. Galatasaray'ın transfer gündemine de sürpriz bir isim daha geldi. Scout ekibi tarafından önerilen, teknik heyet tarafından da onay verilen 24 yaşındaki Katarlı forvet Almoez Ali için yönetimin harekete geçtiği öğrenildi. Katar Ligi'nde Al Duhail takımında forma giyen genç forvetin sözleşmesi bu yaz sona eriyor. Galatasaray böylece oyuncuyu bonservis bedeli ödemeden renklerine bağlayabilecek. Sudan'da doğan ve altyapısını aldığı Katar'ın vatandaşlığına geçen Ali, kısa süreli Belçika, Avusturya ve İspanya maceralarından beklediğini bulamayınca tekrar Katar'a döndü. Katar milli takımıyla 43 maçta 23 gole imza atan genç futbolcunun da bu sezonda 15 resmi maçta 6 gol 2 asisti var. 1.80 boyundaki futbolcu hem ileri uçta hem de kanatlarda görev yapabiliyor.
Fatih Hoca'nın talebi üzerine genç oyuncu havuzuna yönelen Sarı Kırmızılar bonservis ve yıllık ücret konusunda kendilerini mümkün olduğunca zorlamayacak isimler üzerinde duruyor. Bu doğrultuda yüzlerce futbolcunun elemeden geçirildiği ve onay verilen futbolcularla şimdiden temasa geçildiği belirtiliyor. Galatasaray'ın artık transfer politikası bu şekilde olacak gibi duruyor. Mustafa Muhammed de ne kadar önemli, ne kadar doğru transfer yaptığımız ortada. Hem Galatasaray yönetimi hem de Fatih Terim artık bu şekilde yıldız olmadan, daha parlamadan Galatasaray'a getirip sonra da yüksek rekor bonservisle satmayı düşünüyor. Fatih Terim'in de en büyük yardımcısı şüphesiz Arda Turan. Teknik direktör Fatih Terim'in ısrarları sonucunda Ağustos ayında Galatasaray'a geri dönen Arda Turan ligde forma giydiği 22 maçta 3 gol atıp 2 asistlik katkı sağladı. İşte Arda'nın takımı bir arada tutmak için yaptıklarının kısa bir özeti. Sorunlu yıldızlar Sofyan Feghouli ve Belhanda'ya sahip çıktı. Feghouli için ligin en kaliteli oyuncusu derken Erzurum'da pozumanlı takan Belhanda'yı kaptanım diyerek onore etti. Kuzey Afrikalı iki oyuncuya da evinde yaptırdığı Türk yemeklerini tattırarak yeniden takıma bağlanmalarını sağladı. Para konuşmadan Galatasaray'a imza atan Arda Turan sezon içinde önemli galibiyetlere verilen primleri Flore çalışanlarına paylaştırıyor. Altyapı oyuncularıyla yakından ilgilenen 34 yaşındaki futbolcu başta Mustafa Muhammed olmak üzere yeni transferlerin takıma kısa sürede adaptasyon sağlamasına sürekli yardımcı oldu. Denizlispor maçında sakatlık sonrasında takıma dönen Muslera'ya soyunma odasında kaptanlık pozbandını taktı ve tüm takımın saygısını kazandı. İki haftadır yedek kaldığı için üzülen Taylan ve transferi yüzünden ceza alan Oğulcan Çağlayan da Arda'nın kanatları altına girdi. Deneyimli oyuncu moralleri bozuk iki ismi izin gününde evine çağırdı. Arda özel motive ettiği Taylan ve Oğulcan'ın yüzlerini güldürdüğü anları sosyal medyada da paylaştı. Arda büyük ihtimal futbolu bıraktıktan sonra Fatih Terim'in bir numaralı teknik olarak yardımcısı olacaktır. Bu da Galatasaray'ımız için büyük şans bence. Fatih Terim'in de tatlı sıkıntısı Feghouli'ye yer arıyor. Cezayirli oyuncusuna kavuşan Fatih Terim, Feghouli'nin yokluğunda sağ açıkta Emre Kılınç ve Arda Turan'ı dönüşümlü oynatmıştı. Alanya'da galibiyeti getiren Emre son haftalarda performansı sivrilirken Arda da Terim'in vazgeçilmezi durumunda. Ligde en son Yeni Malatyaspor karşılaşmasında sakatlanarak oyundan çıkan Feghouli son antrenmanın tamamında takımla birlikte çalıştı. Terim cumartesi günü Erzurum maçında sakatlığını atlatan tecrübeli Yıldız'a da yer arıyor.